Çocuklar Duymasın dizisinde Selami karakteriyle hafızalara kazınan oyuncu Özgür Ozan kariyerinin yanı sıra aile hayatıyla da dikkatleri üzerine çekiyor. Tam 18 yıldır ekranlarda olan Arka Sokaklar dizisinde Hüsnü Çoban rolüyle izleyici karşısına çıkan oyuncunun gerçek hayattaki çocukları merak edildi. Çocukları Ali Demir ve Derin Deniz'le yaptığı paylaşımlar ise sosyal medyada ilgi odağı oldu. İşte Arka Sokaklar Hüsnü Çoban'ın gerçek hayattaki oğulları. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Özgür Ozan, ekranların en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'da hayat verdiği Hüsnü Çoban karakteriyle milyonların sevgisini kazandı. Özel hayatı merak edilen ünlü oyuncu bu sefer de ailesiyle gündemde. Ozan, 2005 yılında Çocuklar Duymasın setinde tanışıp evlendiği Neslihan Uğur ile nikah masasına oturmuştu. Özgür Ozan şimdilerde sosyal medya paylaşımlarıyla da ilgi odağı oluyor. Çocukları Ali Demir ve Derin Deniz'le yaptığı paylaşımlar beğeni ve yorum yağmuruna tutuluyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.